Yıldızlarla dolu bir gece gökyüzü, küçük bir köyde yaşayan genç bir kız olan Maya'nın dikkatini çekti. Her gece pencerelerinden yıldızları izlemeye bayılırdı. Maya'nın içinde büyük hayaller ve istekler vardı. Bir gün kendi hayallerini gerçekleştirmek için yıldızlara bir dilek tuttu. Ancak dileğinin gerçekleşmesi için sabırsızlandı ve kontrolü elinde tutma arzusuyla dolup taştı. Bir sabah Maya köyün dışındaki büyük ormana yürüyüşe çıktı. Ormanda yürürken karşısına beklenmedik bir engel çıktı. Yolu kapatan büyük bir ağaç devrilmişti. Maya bu engeli aşmak için hemen harekete geçti. Ancak ne kadar uğraşsa da ağacı hareket ettiremedi. İçinde büyüyen bir huzursuzluk ve hırs onu sardı. Dileğinin gerçekleşmesini o kadar istiyordu ki tüm enerjisini engeli aşmaya harcadı. Tam o sırada yanından geçen yaşlı bir adam Maya'nın çabalarını izledi. Yaşlı adam durdu ve Maya'ya yaklaştı. Nazik bir gülümsemeyle, "Neden bu kadar uğraşıyorsun genç kız? Belki de engeli aşmak için doğru zaman değil," dedi. Maya şaşırdı ve yaşlı adama baktı. Ardından içsel bir dinginlik hissetmeye başladı. Düşündü ve yaşlı adamın sözlerinin gerçekten derin bir anlamı olabileceğini fark etti. Belki de her şeyin kendi zamanında olması gerekiyordu. O andan sonra Maya geri adım attı ve durdu. Derin bir nefes aldı ve çevresine dikkatlice baktı. Ardından etrafında ne olduğuna dair merakla keşfetmeye başladı. Biraz ileride devrilen ağacın altında akan temiz bir dere olduğunu fark etti. Ve yanında ona yardım edebilecek birkaç köylü gördü. Onlara doğru yöneldi ve yardım istedi. Köylülerle birlikte ağacı kaldırdılar ve yolu açtılar. Maya bu deneyimden çok şey öğrendi. Dileklerini gerçekleştirmek için sabırlı olmanın ve dış dünyayı kontrol etmeye çalışmanın değil, içsel huzur ve doğal akışa güvenmenin önemini kavradı. O günden sonra Maya her gece yıldızları izlemeye devam etti. Ancak artık dilek tutarken sabırlı ve içsel bir dinginlikle hareket ediyordu. Her adımında bilinçli bir şekilde hayatını yönlendirdi ve gerçekleştirdiği her şeyin doğru zamanda ve doğru şekilde olacağına güvendi. Arkadaşlar merhaba. Bugün Eckhart Tolle'un öğretileri ışığında birlikte tezahür ve bilinçli yaratımın derinliklerine dalacağız. Hayatımızın her alanında neyi çekersek o bize geri döner prensibini tartışacağız. Ancak bu sadece dilek tutmak ve beklemekle ilgili değil. Bu içsel dünyamızın derinliklerine inmek, gerçek niyetimizi keşfetmek ve sonra da bu niyeti dış dünyaya yansıtmakla ilgili bir süreç.
Bilinçli tezahür birçok insanın hayatında mucizeler yaratan güçlü bir araç olabilir. Ancak bu gücü anlamak ve etkili bir şekilde kullanmak için içsel bir yolculuğa çıkmalıyız. İşte bu yolculukta kontrol ve teslimiyet arasındaki dengeyi bulmak, içsel engellerimizle yüzleşmek ve gerçek niyetimizi keşfetmek önemlidir. Bu videomda tezahür ve bilinçli yaratım sürecinin derinlemesini inceleyeceğiz. Bu sürecin temel kavramlarına odaklanacağız ve pratik ipuçları ve günlük uygulamalarla nasıl kullanabileceğimizi keşfedeceğiz. Ayrıca içsel dönüşüm ve büyüme ile nasıl bağlantılı olduğunu da göreceğiz. Unutmayın ki tezahür ve bilinçli yaratım sadece hayallerimize ulaşmakla ilgili değil. Aynı zamanda içsel huzurumuzu ve yaşamımızın kalitesini artırmakla da ilgilidir. Bu süreci anlamak ve uygulamak hayatımızı dönüştürebilir ve daha anlamlı bir şekilde yaşamamıza olanak sağlayabilir. Hazırsanız bu heyecan verici yolculuğa birlikte başlayalım. Tezahürün ve bilinçli yaratımın gizemlerini keşfetmeye hazır mısınız? Öyleyse şimdi kendinizi rahatlatın, zihninizi açın ve bu yolculuğa katılın. Şimdi bilinçli tezahürün paradoksal doğasını daha derinlemesine inceleyelim. Tezahür etme süreciyle ilgili temel paradokslardan biri, isteklerimizi belirlerken ve onlara odaklanırken aynı zamanda bu isteklere fazla bağlı olmamamız gerektiğidir. Örneğin bir iş, ilişki veya maddi zenginlik istediğimizde bu isteklere sıkı sıkıya yapışmak ve onların gerçekleşmesini ısrarla beklemek doğal bir insan tepkisidir. Ancak bu isteklere aşırı bağlılık ve sürekli endişe aslında istediğimiz şeylerin bize gelmesini engelleyebilir. Neden mi? Çünkü bu aşırı bağlılık içsel bir direnç ve korku yaratır ve bu da enerji akışını engeller. Bir başka paradoks ise isteklerimizi belirlerken samimi olmanın önemiyle ilgilidir. Samimi ve içten bir şekilde ne istediğimizi belirlemek önemlidir. Çünkü bu isteklerimizin gerçekleşmesi için içsel bir uyum ve bütünlük sağlar. Ancak bu isteklerle aşırı kimliklenmek ve bu isteklere bağlı kalmak yine isteklerin gerçekleşmesini engelleyebilir. Çünkü bu aşırı kimliklenme bizi tek bir sonuca sıkıştırır ve alternatif çözümleri veya yaratıcı fırsatları görmemizi engeller. Bir örnek vermek gerekirse, bir kişi daha yüksek bir pozisyon elde etmek istiyorsa, bu istekle yoğun bir şekilde kimliklenmek ve bu pozisyonun gerçekleşmesine sıkı sıkıya bağlı olmak, o kişinin mevcut işini ve çevresini değerlendirme fırsatını kaçırmasına neden olabilir. Belki de mevcut işindeki fırsatları görmeyi ve mevcut yeteneklerini daha iyi kullanmayı engeller.
Son olarak bilinçli tezahürün paradoksu, isteklerimizi belirlerken nasıl bir tutum takınmamız gerektiği ile ilgilidir. İsteklerimize odaklanmak ve onları gerçekleştirmek için adımlar atmamız önemlidir. Ancak aynı zamanda sonuçlara aşırı bağlı olmadan içsel bir rahatlama ve kabullenme ile bu süreci deneyimlemek de önemlidir. Bu paradokslar bilinçli tezahür sürecini daha derinlemesine anlamamıza ve bu süreci daha etkili bir şekilde uygulamamıza yardımcı olabilir. Şimdi bu paradoksları anlama ve bu süreci içselleştirme zamanı. Hadi başlayalım. Bu paradoksları anlama ve süreci içselleştirme zamanı geldi. Çünkü bu paradokslar bilinçli tezahür sürecinin derinliklerine inmek için bize rehberlik eden önemli ipuçları sunuyorlar. İlk adımımız bu paradoksları anlamak ve kabullenmektir. İsteklerimizi belirlerken onlara bağlılık duymak doğaldır. Ancak aynı zamanda bu bağlılığın bizi kısıtlayabileceğini ve enerji akışını engelleyebileceğini anlamalıyız. İkinci adımımız bu paradoksları içselleştirmektir. Bu, bilinçli bir farkındalıkla isteklerimizi belirlerken ve bu isteklere odaklanırken nasıl bir tutum takınmamız gerektiğini anlamakla başlar. İsteklerimizi belirlerken samimi ve içten olmalıyız. Ancak aynı zamanda sonuçlara aşırı bağlı olmadan içsel bir rahatlama ve kabullenmeyle bu süreci deneyimlemeliyiz. Bu içselleştirme süreci pratik bir farkındalık gerektirir. Günlük yaşamımızda isteklerimizi belirlerken ve bu isteklere odaklandığımızda içsel bir denge sağlamaya çalışmalıyız. Aşırı kimliklenme ve bağlılık duygusuyla başa çıkmak için içsel bir gözlem yapmalı ve gerektiğinde bu duyguları serbest bırakmayı öğrenmeliyiz. Son olarak bu paradoksu içselleştirme süreci zaman içinde olgunlaşacak ve gelişecektir. Her gün bu paradokslarla daha derin bir şekilde yüzleşerek içsel bir dönüşüm ve büyüme yaşayacağız. Bu süreçte sabırlı olmalı ve kendi içsel rehberliğimize güvenmeliyiz. Eckhart Tolle da Bilinçli Tezahürün Paradoksu başlıklı konuşmasında temelde tezahür ve bilinçli yaratım sürecinin paradoksal doğası üzerinde duruyor. Bu konuşmada Tolle tezahürün ve bilinçli yaratımın geleneksel olarak öğretilen yaklaşımlardan farklı bir bakış açısı sunarak bu konseptlerin daha derin anlamlarını ve uygulamalarını vurguluyor. Tolle'un öğretilerinin temelini oluşturan şimdiki anın gücü kavramı bu konuşmada da önemli bir rol oynamıştır. Tezahür ve bilinçli yaratım sürecinde şimdiki anın gücünün farkında olmanın ve mevcut anı kabul etmenin önemi vurgulanabilir. Tezahür sürecinde isteklerimizle ve dışarıya doğru yönlendirdiğimiz enerjiyle ilgili olarak ortaya çıkan içsel dirençler ve engeller üzerinde durulabilir. Bu dirençlerle nasıl başa çıkılacağı ve bu engellerin aslında bize ne öğrettiği üzerinde düşünülebilir.
Tolle'un öğretilerinde sıkça vurguladığı hoşgörü ve kabul kavramları tezahür sürecinde de önemli olabilir. İsteklerimizi ve beklentilerimizi kabul etmenin onların gerçekleşme şekilleri üzerindeki etkisini anlamak önemlidir. Tezahür ve bilinçli yaratım sürecinde isteklerimizi gerçekleştirme arzusuyla birlikte sürecin doğal akışına güvenmenin ve kontrolü serbest bırakmanın önemi vurgulanabilir. Eylemde bulunmanın ve niyetinizi belirlemenin yanı sıra sonuçların nasıl ortaya çıkacağına dair belli bir esneklik ve açıklıkla hareket etmek gerektiği üzerinde durulabilir. Son olarak tezahür sürecinin aslında içsel bir dönüşüm ve büyüme süreci olduğu vurgulanabilir. İsteklerimizin gerçekleşme şekilleriyle değil, bu süreçte yaşadığımız içsel değişimler ve dönüşümlerle ilgili olarak büyük bir öğrenme ve büyüme potansiyeli bulunabilir. Eckhart Tolle'un bu konuyla ilgili düşünceleri, tezahür ve bilinçli yaratım sürecinin derinlemesine keşfetmemize ve bu önemli konunun paradoksları üzerine düşünmemize neden oldu. İçsel ve dışsal varlık arasındaki dengeyi bulmak, isteklerimizi belirlerken samimiyetle hareket etmek ve sonuçlara bağlılık duymadan süreci deneyimlemek, gerçek bir içsel dönüşüm ve büyüme sağlayabilir. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi benimle paylaşmak ister misiniz? Tezahür sürecinde karşılaştığınız zorluklar nelerdir? İsteklerinizi belirlerken nasıl bir tutum takınıyorsunuz? Ya da bu paradoksları içselleştirme sürecinizde hangi adımları atıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz ve konuyla ilgili daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Birlikte daha derinlere inmek için sabırsızlanıyorum. Görüşmek üzere.